Evet, şu anda Eğri Gölleri çekmekteyiz. Yani burası Kaban Yayla'nın deresinin başı. Şu anda görmüş olduğunuz yer. Bu vadi İspir'i aşan vadi. Bozokları aşıyor bu vadi. Evet, burası da Antiz'e aşıyor neredeyse. Evet, ne kadar yüksek olduğumuzu görmenizi anlıyorsunuz değil mi? Ne kadar dağın yükseğindeyim ki bütün dağları çekiyorum. Şu anda buranın rakımı yaklaşık 3000 metreyi buluyor deniz seviyesinden. Burası Maylar. Evet, çok uzaktan çektiğim için kamera yaklaşımında zorlanıyorum bayağı. Herhalde anlaşılıyor. Burası Mahura Yaylası. Evet. Dağları görüyorsunuz. 2500 metre civarında olan 2000 pardon 3000 civarında olan dağlar benim tam karşımda kalıyor. Aykırı karşımda. Yani o kadar yüksekte bulunmaktayım. Bu gördüğünüz karlı vadi burası, yani şu çektiğim yer ilaçlı su. İlaçlı su içtiğimiz yer şu anda, evet görüyorsunuz. Bak, üstten aşağı çekmekteyim neredeyse. Hemen hemen arkasından da İspiri açılıyor. Gördüğünüz gibi. İspir'den aşağıda iniyoruz bizim Eğri Göllere. Yani Kaban Yayla'nın alabalık olduğu derenin sonu. Bir yerde burası da alabalık yeri yani. Ya. Allah'ına kurban buranın.
Evet arkadaşlar, güneş var ama kar soğuğu daha fazla var. Kusura bakmayın, ben üşüdüm. Gitmek zorundayım. Gördüğünüz gibi soğuktan gözümden yaş akıyor. Okey. Görüşmek üzere.